Üzerine olsun. Bugün on sekizinci kullardan olabilmemizi, Ramazan ayında inzal buyurulan Kur'an-ı Kerim'in şefaatine nail olmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin. İnşallah bu ay sona erdiğinde büyük bir manevi iklimden istifade etmiş ve bağışlanmış olarak bu ayı sona, erme, sona erdirmek, bu aydan çıkmak nasip olur. Ayrıca yine Ramazan boyunca her akşam sofralarımızda hatırladığımız, dünyanın dört bir tarafında bulunan, bizler kadar şanslı olmayan, yiyecek ekmeği, içecek suyu olmayan, hatta sofralarına huzur içerisinde, emniyet içerisinde oturamayan milyonlarca, yüz milyonlarca Müslüman kardeşimizin varlığı da başta Gazze'deki Müslümanlar olmak üzere hepimizin yüreğini burkuyor, hepimizin içini kan ağlatıyor. Bu vesileyle bu iftar sofrasında da Gazze'li direnişçi halkı, Gazze'nin mübarek insanlarını saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Onlara Cenab-ı Allah'ın katından görünmez ordularıyla nusret indirmesini temenni ediyoruz ve insanlık dersi veren Gazze'nin bütün halkına, bir buçuk milyona yakın insana Cenab-ı Allah'tan ve insanlıktan destek bekliyoruz. Cenab-ı Allah'ın bu vesileyle bütün insanlığın içinde bulunduğu bu durumdan kurtulmasına da bu ay hürmetine Cenab-ı Allah'ın bizleri vesile kılmasını temenni ediyoruz. Değerli kardeşlerim, bir iftar sofrası, uzun uzun vaktinizi alacak değilim. Ancak hep beraber takip ettiğimiz gibi Türkiye olarak dünyanın en önemli çatışma gerilim alanlarının tam merkezindeyiz. Dünyamız hızla maalesef şer güçler tarafından dünyayı istedikleri gibi yönetmek ve kendilerinden başkasına bu dünyayı bir şekilde dar etmek için ortaya çıkmış olan güçler dünyayı süratle neredeyse bir üçüncü dünya savaşına doğru sürüklüyorlar. İşte altı aya yaklaşan bir süre içerisinde Gazze'de yaşananların modern zamanlarda karşılaştığımız en büyük insani kıyım olduğunu, en büyük katliam olduğunu, artık bir soykırım boyutlarına çoktan vardığını ve bu olurken insanlığında ne yazık ki derin bir gaflet uykusuyla buna karşı seyirci kaldığını görüyoruz.
Aynı şekilde hemen Rusya-Ukrayna arasında devam eden iki yılı aşkın savaş sırasında yüz binlerce insanın öldüğü, şehirlerin yakıldığı bu savaş sırasında da en son Moskova'daki terör saldırısıyla birlikte meselenin yeni bir boyuta taşınmak üzere olduğunu görüyoruz. Karadeniz'de, Balkanlar'da, Kafkaslar'da, Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da, içinde bulunduğumuz, merkezinde bulunduğumuz bu coğrafyada gerçekten büyük gerilimlerin, büyük çatışmaların olduğuna şahidiz. Türkiye olarak bu coğrafyada hem güçlü bir şekilde ayakta durmak, ekonomik, siyasi bütün alanlarda güçlü olmak, savunma sanayinde güçlü olmak zorundayız. Ama hepsinden önemlisi millet olarak birlik beraberlik içerisinde sosyal dayanışmamızı tam manasıyla gerçekleştirmiş ve bir kardeş millet olarak hep beraber kardeşçe hareket eden seksen beş milyon olarak dünyaya karşı sağlıklı bir duruş sergilemek mecburiyetindeyiz. Ayrılığı gayrılığı, aramızdaki farklılıkları bir şekilde ayrılık vesilesi kılarak değil, bunları bir zenginlik vesilesi olarak görüp milli hassasiyetlerimizi etrafında bütünleşmek mecburiyetindeyiz. Bu coğrafyada zayıf olanın tutunma ihtimali yoktur. Tekrar söylüyorum. Bu coğrafyada zayıf olanın tutunma ihtimali yoktur. Onun için biz güç kuvvet derken hele hele Cumhuriyetimizin ikinci asrını sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı haline getirelim derken kastettiğimiz budur. Tam manasıyla her alanda güçlü olan bir Türkiye, güvenlik ve istikrar içerisinde yoluna devam eden bir Türkiye. İnşallah Türkiye olarak sağladığımız bu güvenlik ve istikrar iklimini daha kuvvetlendirerek devam ettireceğiz. Bunun için Sultanbeyli kardeşlerimiz her zaman olduğu gibi Türkiye'nin manevi iklimine sahip olan bir ilçe olarak Anadolu irfanını bütünüyle bugün de zengin bir şekilde taşıyan bir ilçemiz olarak Türkiye'nin birliğinin, dirliğinin sembolü olan ilçelerimizden birisidir. Bu özelliğinizle Türkiye'nin istikrarlı yürüyüşüne sahip çıkacağınıza yürekten inanıyorum. Türkiye'nin güvenlik içerisinde daha güçlü yarınlara doğru ilerlemesi için var gücünüzle destek vereceğinizden hiç şüphemiz yoktur. Değerli kardeşlerim, Türkiye olarak bizim bu bölgede güçlü durmamız aynı zamanda bölgedeki sorunları da çözülebilmesi için bir avantajdır, gerekli olan bir durumdur. Örnek olsun diye söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye Gazze meselesinin ilk gününden itibaren bu meselenin çözülebilmesi için büyük bir güçle mücadele veriyor.
Öncelikle acil ateşkes ve bununla birlikte insani yardımın Gazze'ye ulaştırılması yapılan bütün temaslarda Türkiye'nin öne koyduğu ana fikirdir. İsrail'in Netanyahu ve çetesinin durdurulması uluslararası alanda en çok mücadele verdiğimiz konuların başında geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, bendeniz de Meclis Başkanı olarak yüzün üzerinde Meclis Başkanı, Hükümet Başkanı ve Devlet Başkanı'yla bu süre içerisinde görüşmelerimiz oldu. Altı tane uluslararası toplantıya katıldık. Ayrıca çok sayıda insan muadilimiz buraya geldi, ziyaretler yaptık. Bütün bu gelişme, gelişmelerimizde Türkiye'nin barış perspektifini, Türkiye'nin bu coğrafyanın selamet içerisinde olması, esenlik içerisinde olması için ortaya koyduğu fikirleri hep muhataplarımıza anlattık. Ve özellikle Gazze diplomasisi diyebileceğimiz Gazze'nin durumunun iyileştirilmesi, oradaki baskıların ortadan kaldırılması için var gücümüzle mücadele ettik. Ancak maalesef öyle görünüyor ki bundan sonra bu konuyla ilgili olarak arkasına aldıkları destekleri de artık yavaş yavaş kaybediyor Netanyahu ve çetesi. Bundan sonra yeni bir dönem başlıyor. Bu dönemde Türkiye'nin öncülüğüne ihtiyaç vardır. Türkiye olarak yeryüzünde yeni bir düzenin kurulabilmesi, yeni bir siyasal sistemin kurulabilmesi için mücadele etmeye mecburuz. Dünya beşten büyüktür derken laf olsun diye başkalarına ayar vermek için bu sözü söylemiyoruz. Bu dünya bu şekliyle devam etmez. İşte gördünüz, Birleşmiş Milletler'de neredeyse milletlerin çoğunluğu İsrail'in karşısında yer almasına rağmen başta Amerika olmak üzere bazı devletler Siyonist rejime destek olduğu için hiçbir sonuç alınamadı. En son Amerika dünya kamuoyundan ve özellikle kendi kamuoyundan çekindiği için çekimser kaldı. Mahcup bir şekilde bu konuda benim fikrim yok dedi. Aslında sadece kendisini Netanyahu ve çetesinin işlediği insanlık suçlarından uzak tutmak için bu manevrayı yapıyor. Ama bu bile bir adımdır. Bu bile bir adımdır ama yeter ki sonuç alalım. Bir taraftan böylece veto edilmediği için İsrail'in durdurulması kararı çıkıyor da kim durduracak? İsrail'i kim durduracak? elli kere elli bin kere sabahtan akşama İsrail'i durduralım desem bunun bir sonucu yok ki. Onun için dünyada zalime dur diyecek, mani olacak bir sistemin kurulması şarttır. Bunun için de Türkiye Allah'ın izniyle öncülük yapacaktır.
Öte taraftan bakıyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı. Dolmabahçe'deki toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımız iki tarafı neredeyse anlaşmayı imzalayacak noktaya getirmişti. Savaş bitmek üzereydi. Ama bazıları savaşın bitmesinden hiç razı olmadılar. Savaşın devamında kendi menfaatleri olduğu için Ukrayna'yı da bir şekilde desteklerini artırarak savaşın sürmesini temin etmeye çalışıyorlar. İyi de böylesine haksız, böylesine insanların binlerle, on binlerle öldüğü bir savaş niye devam etsin? Bu savaşın sadece Rusya-Ukrayna arasında olmadığını, Rusya ile topyekün Batı arasında bir savaş olma ve hatta onun ötesinde dediğim gibi bir üçüncü Dünya Savaşı'nın öncülü olma ihtimalini görüyoruz ve bundan dolayı da bu savaşın bir an evvel bitirilmesi için canla başla gayret sarf ediyoruz. Özetle bölgemizdeki hem İsrail'in Gazze üzerindeki bu insanlığın yaşadığı en büyük zulüm, en büyük katliam, bunun sona erdirilmesi, hem diğer çatışma bölgelerindeki çatışmaların sona erdirilmesi bütün insanlığın hayrına olandır. Bunun için güçlü bir küresel sisteme ihtiyaç var. Küresel sistemi kurarken de iki tane, yani herkes bunu söyleyebilir ama barışa dayalı, adalete dayalı, hakkaniyete dayalı, insanlığa dayalı bir dünya sistemi, dünya siyasal sistemi kuracaksanız iki tane temel kuralı olması lazım. Birincisi, bütün devletlerin egemen eşitliği. Dünyada iki yüz küsur devlet var. İşte Amerika bir devlet, İngiltere bir devlet, Rusya bir devletse başkası da bir devlet. Hiçbir devletin bir diğerine karşı üstünlüğü kabul edilemez. Bir devletin egemenliği esastır da ötekinin egemenliği esas değil midir? İşte öyle olduğu için beş tane ülke veto hakkı var. Bunlar bir şey, bunlardan bir tanesi bir şey söylese, yüz doksan beş ülke başka bir şey söylese onların dediği olmaz da o bir tanesinin dediği olur. Böyle bir sistem olmaz. Devletlerin hepsi egemen eşit olmak zorundadır. Birleşmiş Milletler'de Afrika temsil ediliyor mu? Birleşmiş Milletler'de Müslüman ülkeler temsil ediliyor mu? Birleşmiş Milletler'de Latin Amerika'nın, Asya'nın birçok bölgenin temsili yeterli derecede var mı?
Bütün bunların yeniden sorgulandığı, bütün devletlerin egemen eşitliğinin kabul edildiği bir dünya sistemini kurmak Türk milletinin boynunun borcudur. Bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için gayret sarf ediyoruz. İkincisi, değerli kardeşlerim, insanların yaratılışta eşitliği prensibi. Bizim inancımızın en temel bize de söylediği hususlardan birisi budur. İnsanlar yaratılışta eşittir. Hiçbir insanın bir diğerine göre ne kavmiyeti bakımından, ne de renginin de, derisinin rengi bakımından, ne cinsiyeti bakımından, ne efendim kullandığı dil bakımından, ne sosyal sınıfı bakımından üstünlüğü yoktur. Her bir insan birbirine eşittir, bir diğerinden farkı yoktur. Bugün dünya sisteminin en temel çıkmazlarından birisi insanlar arasında hiyerarşiyi kabul ediyor olmasıdır. Dünyanın birçok yerinde birileri öldüğü zaman bundan büyük üzüntü duyan ve ortaya kalkan dünya kamuoyu, o çok güzel süslü lafla söylenirse uluslararası camia, Filistin'de kırka yakın bebek küvezlerde canlı canlı ölürken, şehit olurken kılını bile kıpırdatmamıştır. Çünkü onların zihinlerinde insanlar da sınıf sınıftır. Birinci sınıf insanlar vardır, İnsan mı değil mi diyor ya adam. İnsansı bir takım varlıklar diyor. İşte onun dışa vurumudur. Bunlara karşı mücadele ediyoruz. Bu mücadeleyi eninde sonunda kazanacağız. Bu millet, son söz olarak şunu söyleyeyim. Değerli kardeşlerim, bizim milletimizin bir özelliği var. Ecdattan Allah razı olsun. Dünyayı çok dolaşıyoruz. Gittiğimiz her yerde ecdadın bu insani özelliklerinin bizim önümüze bugün bile bir iftihar tablosu olarak çıktığını görüyoruz. Onun için herkes gözünü Türkiye'nin içine bakıyor, dikmiş bakıyor. Dostumuz da Türkiye'nin gözünün içine bakıyor. Türkiye'nin rakipleri de Türkiye'nin gözünün içine bakıyor. Nasıl yol alacağımıza merakla takip ediyorlar. Biz Alparslan Sultan Alparslan'la birlikte Anadolu topraklarına geldiğimizden bu yana bizim iki temel özelliğimiz vardır. Bunlardan birisi ilahi kelimetullah davasına sahip olmaktır. Yani bir akıncı ruhuyla oradan oraya ecdadımız sefer ederken en temel şey Allah'ın sözünün en yüce olması için gayret sarf etmektir. Bu milletimizin sosyal dokusunun içerisine sinmiştir ve onun için bu özelliği bu milletimize en büyük gücü veriyor. İkincisi ise nizam alem davasıdır. Yani biz sadece yaşadığımız yerden, sadece etrafımızdakilerden, sadece gördüklerimizden değil, görmediklerimizden, elimizin uzanmadığı yerden, sözümüzün gitmediği yerden de sorumlu olduğumuzu bilen bir milletiz.
Onun için dünyanın neresinde mazlumlar varsa bunların hep yanında olduk, elimizi uzatmaya gayret ettik. Bundan sonra da böyle olacağından eminim. Özellikle önümüzdeki dönemde Türkiye'nin en birinci meselesinin güvenlik ve istikrarla devam etmek olduğunu bir kere daha sizlere hatırlatmayı bir ödev olarak görüyorum, bir vazife olarak görüyorum. Türkiye çok mesafe almıştır ama daha gideceğimiz çok yer var, çok yol var. Bu mesafeyi de hep birlikte yürüyeceğiz. Güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye milli hedefleri istikametinde kenetlenerek küresel ölçekte ortaya koyduğu hedeflerine de inşallah ulaşacaktır. Allah sözümüzü kuvvetli kılsın. Allah yolumuzu açık eylesin. Adımlarımız sağlam olsun. Dostlarımız sadık olsun. Yolumuz açık olsun. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyor. Hayırlı bayramlar diliyorum.
İzninizle zatlarınızı bir müddet daha misafir edeceğiz. Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin Beyefendi günün anısına Sultanbeylili hemşehrilerimiz adına bir hediye.